Hekim istemini kontrol eder, ellerimizi yıkar, malzemelerimizi ayarlarız. Malzemelerimiz tek kullanımlık eldiven, ilaç kartı, ilaç çekilmiş enjektör, antiseptikli pamuk tampon, kuru pamuk tampon, kesici delici atık kutusu, tıbbi atık kutusundan oluşmaktadır. Hasta odasına gidilir, kapı kapatılır, mahremiyetini sağlarız. Malzemelerimizi rahatça ulaşabileceğimiz bir yere bırakırız. Hemşire istem formundan hastanın kimliğini doğrularız. Hastaya ilacın veriliş nedenini, etkisini, yan etkisini hakkında bilgi verir. İlaç uygulamayı etkileyecek faktörleri değerlendiririz. Bunlar yaş, bilinç durumu, kanama, hastalık gibi durumlardır. İlaç kartını değerlendiririz 8 ilkeye göre. Doğru hasta, doğru ilaç, doğru doz, doğru yol, doğru ilaç formu, doğru zaman, doğru kayıttır. Yatak kenarı kontrol edilir. Yatak bel seviyesinden yukarıya konumlandırılır. Uygulama yapacağımız taraftaki yatak kenarlığı aşağı indirilir. El hijyenini sağlarız. Eldivenlerimizi giyeriz. Uygulama yapılacak bölgeyi belirleriz. Uygulama yapacağımız bölgeler abdomen, üst kolun dış yan yüzü, uyluğun ön yüzü, ventrogluteal bölge, dorsogluteal bölgenin üstüdür. Uygulama koldan olacak ise dirsekten 3-4 parmak yukarı, akromiyondan 3-4 parmak aşağıda üst kolun dış yan yüzünü işaretleriz. Uygulama yapacağımız bölge burasıdır. Bu bölgeyi antiseptik pamuk ile yukarıdan aşağı tek hamlede sileriz. Daha sonrasında pasif olan elimizle büzüştürür ya da gerdiririz. 45 derecelik açıyla uygulayacağız biz bu işlemi. Öncelikle enjektörümüzün iğnesinin koruyucu kılıfını çıkartıyoruz. Uç kısmına değil dokunmadan. Daha sonrasında aktif elimizde iğnemizi tutuyoruz. Pasif elimizin parmağının arasına kuru pamuk tamponu yerleştiriyoruz. Pasif elimizle uygulama yapacağımız bölgeyi topluyor ya da gerdiriyoruz. Aktif elimiz 45 derece olacak açıyla uygulama yapacağımız bölgeye tek hareketle hızlıca giriş yapıyoruz. Daha sonrasında pasif olan elimizi bırakıyoruz.
Pistonu geriye çekiyoruz. Herhangi bir kan gelmediği için işlemimizi 10 saniyede 1 cc gidecek şekilde yavaş yavaş uyguluyoruz. Birkaç saniye böyle bekledikten sonra pamuk tamponla destekleyip açıyı bozmadan çıkış yapıyoruz. Enjektör uyguladığımız alana nazikçe basınç yapıyoruz. Herhangi bir masaj uygulamıyoruz. Daha sonrasında enjektörümüzün iğnesini kesici delici <clears throat> atık kutusuna atıyoruz. Enjektörümüzü tıbbi atık kutusuna atıyoruz. Hastaya uygun pozisyon veriyoruz. Eldivenlerimizi çıkartıyoruz. Yatak kenarlıklarını kaldırıyoruz. Yatağı uygun seviyeye getiriyoruz. Uygulama bölgesini, ilaç dozunu, saatini gibi durumları kayıt edip işlemimizi bitiriyoruz.